Merhabalar, ARCHLine X P'nin bu iç mimari videosunda asma tavanda L E D aydınlatması nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Asma tavanımızı oluşturduktan sonra ekranda render'daki gördüğünüz gibi bir görsel elde edeceğiz. Şimdi plan üzerinde bazı dikdörtgenler görüyoruz. Bunlar bizim daha önceden çizmiş olduğumuz asma tavan niş hizalarını belirten dikdörtgenler. Bunların üzerinden çizim yapacağız. İlk olarak tefrişleri gizlemek için Layer Manager'ı açıyoruz. Burada bir numaralı layer'ı kapattığımız zaman tefrişleri gizliyoruz. Daha sonra oluşturmuş olduğumuz bu asma tavanı silelim. Bunun aynısını şimdi tekrar yapacağız. Buradaki L E D aydınlatmaları da yine kaldıralım. Bunları tekrar sıfırdan oluşturacağız. üç boyutlu modeli de yeniledikten sonra Ceiling'e geliyoruz ve Plain Auto Ceiling'e tıklıyoruz. Bu duvarların arasındaki boşluğu tanımlayarak oraya bir asma tavan atmamıza yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi buraya bir asma tavan oluşturduk ve Properties'e tıklıyoruz. Buradan asma tavanımızın kalınlığını değiştirebiliriz. Buraya sıfır nokta iki yazıyorum. Tabi yirmi santim olmayacak. Bu kendi içerisinde bir niş yapacağımız için bu şekilde ilerliyoruz. Daha sonra Relative Elevation'ı da, yani yüksekliğini de iki nokta beş yapıyorum. OK dedik. Şimdi bu asma tavanımızda oyuklar ve, e, çıkıntılar yapacağız. Bunun için Ceiling'den Recess Attachment menüsüne geliyoruz ve Create Recess diyoruz. Burada bir niş, yani oyuk yapacağız. Önce asma tavanımızı seçiyoruz. Daha sonra oyuk yapacağımız yeri Rectangle ile çiziyoruz. Önce ortadaki dikdörtgeni çiziyorum ve Enter'a basıyorum. Tekrar Ceiling'e geldim, Recess Attachment'e geldim ve Edit Recess Attachment'a tıklıyorum. Daha sonra bu oyuğu seçiyorum. Burada oyuklar için ayrı bir pencere açılıyor. Buradan ayarlamalarımızı yapabiliriz. Buradan Type'ı Recess, yani oyuk olduğunu görüyoruz. Bunun derinliğini Depth kısmından değiştirebiliriz. Buraya sıfır sıfır beş yerine sıfır nokta bir yapıyorum. on santimetrelik bir oyuk açmış olduk bu asma tavanın içinde.
OK diyerek kapatıyoruz. üç boyutlu modelde de bu oyuğu görüyoruz. Daha sonra ikinci oyuğu açmak için tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Ceiling'den Recess Attachment'a geldik ve Create Recess dedik. Önce asma tavanı seçtik. Daha sonra Rectangle ile en dış çerçeveyi seçiyoruz. Bu bizim ikinci niş oyuk hizamız oldu. Tekrar Edit diyerek bunu düzenleyelim şimdi. Edit dedik ve tıkladık. Burada iki oyuğumuz da görünüyor. iki numaralı oyuğa geldik. Yan tarafta da üç boyutlu modelde görünüyor. Bunun derinliği şu an beş santimetre. Distance from the reference plane ise sıfırdan eksi sıfır nokta sıfır beşe getiriyoruz. Şimdi kesitte bunun ne anlama geldiğine bakalım. Kesitte görüntülemek için Redraw'un yanındaki tuştan wireframe'e gelebiliriz. Gördüğünüz gibi çizdiğimizin beş santimetre dışında bu şekilde bir niş oluşturmuş olduk. OK diyerek kapatıyoruz bunu da. Son olarak ortadaki adayı yapmamız gerekiyor. Bunun için attachment'ı kullanacağız. Ceiling'den Recess Attachment'tan Create Attachment'a tıklıyoruz. Az önce yaptığımız işlemin aynısını yapacağız ama bu sefer bir oyuk yerine bir çıkıntı oluşturacak orada. Tavanımızda bir ada oluşturmuş olacağız bu sayede. Ortadaki dikdörtgeni çizdim ve tekrar Ceiling'den Edit Recess Attachment'a tıklıyoruz. Ve asma tavana tıklıyoruz tekrar. üç numaraya ise gördüğünüz gibi Attachment geldi. Buna yine tıklayalım. Bunları aynı hizaya getirmek için burada Distance from the Reference Plane'i eksi sıfır nokta beş yazdık. Evet, şu an aynı hizaya gelmiş görünüyor. OK dedik. Şu an tavanımızda nişi oluşturmuş olduk. Interior'dan Lighting'e gelip L E D Light Strip'i kullanırsak ve bu ilk nişimizin içine gelecek şekilde L E D ışıklarımızı döndürdük.
Bunun ışık ayarlarını buradan yapabiliriz. Işığın rengini buradan değiştirebiliriz. Biz OK diyelim. Daha sonra section'ı buradan değiştirebiliriz. Genişliğini ve yüksekliğini. Bunu sıfır bire sıfır iki yapalım. Dikey şekilde L E D ışığımızı yapıyoruz. General Settings'e geldik. Buradan da yüksekliğimizi iki nokta elli beş yapıyoruz. Asma tavanımızın tam üzerine gelecek şekilde ve OK diyerek kapattık. Şimdi Create Cut üç D View diyerek köşe noktayı üç boyutlu model olarak bir kesit alalım. Daha sonra bunu üç boyutlu modelde ekrana getirelim. Tam ekran yaptım. Gördüğünüz gibi asma tavanımdaki nişim ve L E D aydınlatma uygun bir şekilde yerleşmiş görünüyor. Tekrar plana döndük ve Quick üç D Model diyerek de üç boyutlu modelimizi güncellemiş olduk. Son olarak tavanımızda spot ışıkları seri bir şekilde nasıl ekleyebiliriz bunu öğrenelim. Asma tavana tıklayıp Properties'e tıkladık. Burada arayüzünün içinde spot ışıkları içinde bir bölüm yer alıyor. Burada ikinci seçenekten Series of Spot Lamps'i seçtik. Bunu Modify diyerek de düzenleyebiliriz. Modify diyelim. Tavan aydınlatmaları bu şekilde. İstersek bunu modelinde değiştirebiliriz. Number of items, distance gibi ayarları da buradan yapabiliriz. OK diyelim. Tekrar burada beşinci menüyü açıyoruz. Gördüğünüz gibi tam orta noktayı otomatik bir şekilde atıyor. Bunun ayarlarını da buradan değiştirebiliriz. Şu an altmış santimetre içeride offsetli bir şekilde kendine bir rota çizmiş oluyor ve oraya spot ışıklarını altı yüzer milimetre aralıklarla yerleştirecek. Buradaki tike tıkladığımızda da bunları yerleştiriyoruz. Tabi bunların yükseklik ayarlarını da düzenleyebiliriz. Burada vertical offset değerini sıfır nokta dört yapıyorum ve tam olarak gömme olacak şekilde spot ışıkları tavana gömüyorum.
Daha sonra buradan da profilini değiştirebiliriz. Ve Make Holes in False Ceiling seçeneğine tıklarsak spot aydınlatmaları için oralarda yuvarlak kesitli bir delik açmış olacak. Bunun ölçülerini de yine sıfır bire sıfır bir yapacak şekilde düzenledim ve tam spot ışığının olduğu kısımlarda tavanı delmiş oldu. OK demeden önce Create New diyelim tekrardan. Daha sonra Horizontal Base Profile diyerek orta noktaya bir de, e, ortadaki adaya atalım bunu. iki metre offsetlersek ortadaki adaya uygun bir şekilde bu spotlardan atacaktır. Böyle birden fazla rota çizip spot ışığı yerleştirebiliriz. Şimdi OK diyelim. Evet, seri bir şekilde, pratik bir şekilde spot ışıklarımızı tavana yerleştirdik. Yani burada hem spot ışıklarını hem led aydınlatmalarını yerleştirmeyi gördük. Layer Manager'dan tefrişleri açalım tekrar. OK diyelim. Tekrar buradan üç D modelimizi güncellersek üç boyutlu modele geçmeden önce bu perde önünde tavanımızı biraz içeri çekelim. Bunu bir yirmi santim kadar içeri çektik. Ve şimdi üç boyutlu modelden kontrol edelim. Evet, burası da gayet düzgün görünüyor. Gördüğünüz gibi asma tavanda farklı varyasyonlar yapmak bu şekilde oldukça pratik ve asma tavanlarla aydınlatmaları tek bir pencereden düzenleyebiliyorsunuz. Renderımız da bu şekilde. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.